Evet, yine ne kadar deneysel koşul varsa hepsini kullanarak başladığım bir kayıt. Öncelikle <laughs> geçen matematikçinin savunması videosunda es geçtiğim bir detay var. Çeviri hatası var. Sadece bir yerde değil. <clears throat> Ama geçen videoda kapsadığım bir yerde işte ikinci bölümde diyorum ya matematik için savunma vermekle metafizik için savunma vermeyi kıyaslıyor diye. Orada savunma vermek yerine kitabın adının savunma olarak çevrilmesine karşın özür dileme olarak çevirmiş bölümün içerisinde. O bir hata. Bunu söylemek istedim. Ve çeviriyi genel olarak başarılı bulmadım. Çünkü birazdan diğer çeviri hatalarından da bahsedeceğim. Kitabın devamına gelecek olursak, geçen sefer 4. bölümü bitirmiştik. 5. bölümde kaldık. 5. bölüm direkt hani bazı insanların hiçbir şeyden anlamadığını ve hasbelkader o işi yaptığını ve bu insanlar üzerine konuşmanın bir değeri olmadığını ama çoğumuzun kendine bunu layık görmeyeceğini söylüyor. O insanlara karşı biraz küçümseyici bir tutumu var. Neyse. Burada tartışacak bir şey yok zaten, çok kısa bir bölüm. 6. bölümde ise matematiğin zararsızlığından bahsediyor ama bunu ileride tartışacak. Şu an sadece genel bir şablon çıkarıyor yani. Şöyle diyor, matematik tamamen zararsız ve masum bir uğraştır. Tabii ki buna katılamayız hiçbir günümüzde yaşayan insan. Buna hiçbirimiz katılamayız. Özellikle de işte şifrelemenin, matematiğin falan İkinci Dünya Savaşı'ndaki işlevini bilen insanlar hiç katılmayacaklardır. Onlar da en basit örnekler. O yüzden <laughs> burayı tartışmaya gerek yok. Ve matematiğin kazanç sağlamayan türden bir uğraş olup olmadığını sorguluyor. Matematiğin işte zevk sağladığını söylüyor. Bu doğru. Ama bundan ibaret kalmak istemiyor ve matematiğin faydalı olup olmadığı sorusuna pek çok matematikçi olmayan ve matematikçi olan insanın evet diyeceğini tahmin edip kendisi hayır diyor. Bunu belli ki ileride tartışacak. Ben şu an şunu söyleyebilirim. Faydalıdan ne anladığımıza çok bağlı. Ama şunu da düşünüyorum. Eğer matematiğe faydalı değil diyorsak teorik fiziğe de faydalı değil demeliyiz. Yani öyle bir sorun var. Bence Hardy böyle demeyecek. Hardy'ye kalsa teorik fiziğe faydalı diyebilirdi gibi geliyor bana ama bunu ilerlerde tartışacak. O yüzden şu an konuşmanın bir önemi yok. Ve matematiğin kalıcılığından bahsediyor. Bana bu kalıcılık çabası biraz anlamsız geliyor. Günün sonunda ben öleceğim. Ben öldükten sonra benim bıraktığım teoremin geriye kalıp kalmayacağı, eğer ölümden sonraki bir hayata inanmıyorsak, bu arada şeyden bahsetmiyorum, illa dini bir inanış olarak söylemiyorum veya İslami bir düşünce olarak söylemiyorum. Siz dinsiz de olup bir ölümden sonraki yaşamın varlığına inanıyor da olabilirsiniz. Öyle bir kendinize yeni bir anlayış inşa etmiş olabilirsiniz. Reenkarnasyona inanıyor olabilirsiniz. Ne bileyim ben.
Nirvana'ya ulaşacağınızı düşünüyor olabilirsiniz. Bu durumda belki <laughs> bulutların üzerinden geride kalan insanların sizin teorinizle ne yaptığını incelemek gibi bir opsiyonunuz varsa, ben kendi adıma böyle bir anlatıya inanmıyorum. Yani bulutların üzerinden izleyeceğime <laughs> inanmıyorum. Ama böyle bir inanışınız varsa sizin için önemli olabilir geriye bıraktığınız şeyler ama belirtmeye tekrar gerek yok. Kendisi Hardy için böyle bir inanış söz konusu olmadığı için bence ya Cahit Arf'ın bir sözü olması lazım. İşte herkes kalıcılık arar, kalıcı olduğunu düşündüğü işi yapar türü bir söylemi var. Kendisi de bu yüzden matematikçi olduğunu dile getiriyor. Bana pek öyle bilmiyorum, ben öyle düşünmüyorum. Hani kişinin kalıcılık arayışıyla dinleri aynı şekilde ilişkilendiriyorlar. Hatta ben Klasik Düşünce Okulu'nun bir videosunda Ekrem Demirli'nin cehennem inanışını ve cennet inanışında <laughs> kalıcılık anlayışıyla ilişkilendirdiğini duymuştum. Orada şöyle bir şey diyordu. Pek çok insan için bu anlama gelen bir şey söylüyordu yani. Cehenneme gitmek yok olmaktan daha iyidir diye, ki buna da hiç katılmıyorum <laughs> açıkçası. Çünkü anlamlılık bence bizim aradığımız şey aslında kalıcılıktan ziyade. Kalıcılık anlamı inşa eden öğelerden biri olduğu zaman, ki pek çok insan için öyle olduğuna inanıyorum, bir anlam ifade edebilir kalıcılık. Yoksa kalıcılık bizatihi önemli olan şey değil bence. Ki bu konu çok su götürür. Kendi adıma ben matematiği <laughs> kalıcı olayım diye yapmıyorum en azından. Pek çok insan da o iş için, yani o düşünceyle yaptığına inanmıyorum. Aslında bu videoya başlamadan önce Discord'da bir anket açabilirdim. <laughs> Doktoradaki sınıf arkadaşlarımla bu konuyu tartışmış olabilirdik bu sayede ama yapmadım. Bu yüzden kusura bakmayın. Başarı hırsından bahsediyor 7. bölümün başında. Hırsın asil bir tutku olduğundan. Ah, ve şundan. Verdiği örnekte asın bayrakları ünlü olduk. Atilla'nın, Napolyon'un hırslarında yüce bir şeyler vardı diyor. Zannetmiyorum bu arada. <laughs> Hardy diyor ki, tutkular içinde en yüce olanı arkada kalıcı değeri olan bir şeyler bırakanlardır. Değer kavramını sorgulayabiliriz ve şunu düşünüyorum kalıcılık konusunda. Bıyıklı adam da <laughs> geriye kalıcı bir şeyler bıraktı. Aşağı yukarı şu kalınlıkta olan bir saçmalık dersem insanlar alınır mı? Bir saçmalık, şu kalınlıkta olan bir saçmalık bıraktı. <laughs> O yüzden <laughs> ama aynı şekilde bu saçmalık dediğim şey yüce bir değer olarak gören ve hala onun içerisinde yüce bir değer bulan insanlar var. Mesela bu insanların hırsı asil bir tutku muydu diye bir soru bırakayım ben ortaya.
Felsefenin yeterince ahlak felsefesine maruz kalmanın en acıklı tarafı bu sanırım. Neyin doğru veya yanlış olduğunu öyle bir raddeye kadar sorgulayabilirsiniz ki. <laughs> Bazı açılardan bıyıklı adamı savunan insanları bunlar da yazık böyle inanıyorlar gibi görme ihtiyacı bile duyabilirsiniz. Ve bu, bilmiyorum, felsefeye de belli bir raddeye gittikten sonra işler çok zor. Bu sefer çay yerine sıcak çikolata içiyorum. İnşallah suratımda bıyık falan yoktur şu an <laughs> incelemeyi yaparken. Sonra şöyle bir ilginç bir yaklaşım getiriyor. Hani mesela fizyoloji çalışanların yararlı bir şey yaptığını varsaydığımız takdirde bilimi savunanların içerisinde bir grup insanın örneğin yine fizyoloji çalışan insanları takdir ettiği, çünkü bu insanların bu işi yaparken yararlı bir şey yaptığını bilerek bu saikle yaptıklarını ve bunun da asil bir şey olduğunu söylüyor. Böyle inandıklarını, bu yüzden bilim yapan insanları yücelten insanlar olduğunu söylüyor. Bu nasıl bir aktarma cümlesiydi? Ama diyor ki Hardy Reis, <laughs> bu konuda haklılık payı olabilir bu seferkinde. Diyor ki oysa hani bu asıl bu insanları bu işi yapmaya ikna eden şey onun fayda getirmesi değil de bu kişilerin entelektüel merakı, kendini tatmin etme isteği ve başarma hırsıdır. Sonuncusu dışında katılabilirim söylediğine. Entelektüel merak, yani bizim bilim için bilim yapma motivasyonumuz olan şey. Gerçeği öğrenme arzusu diye açıklıyor kendisi ama ben bilim için bilim yapma arzusu diye özetliyorum bunu. <laughs> Ve evet, gerçekten, çünkü yararlı olmanın pek çok yolu var. Ben bu arada matematiği yararlı olayım diye yapmıyorum. Benim matematiğe başlamamda çok daha pratik etkenler etkili oldu ki bunu daha önce bu kanalda konuştuğum için artık konuşmayacağım. Ve işte illaki bir yarar sağlamak istiyorsanız bunlardan birini seçebilirsiniz. Gerçi bu konu şeyle de alakalı. Din ve hayatın anlamı üzerine bir not videosuyla da bağlantılı şu an söylüyor olduğum şeyler. Oralardan gelen bir motivasyonla faydalı bir şeyler yapmak istemiş olabilirsiniz. Ama faydalı bir şey yapmanın bir sürü yolu var ve bunlardan birine çekilmenizi sağlayan şey sizin o entelektüel merak denen şeyinizin olup olmadığı. Bu açıdan haklı Hardy. Kendini tatmin etme veya etmeme konusu da haklı bir şey bence. Çünkü günün sonunda yeterli miktarda dopamin almadığınız zaman o işi <laughs> sürdüremiyorsunuz. Ve dopamin de sizin bir şeyi gerçekten başarılabilecek bir şeyi başarıyor olup olmamanız da çok alakalı. Sonuncusu da başarma hırsı demiş ve başarma hırsı kısmında kendisine katılmıyorum. Bu yüzden bu maddeyi detaylıca okumam icap ediyor.
Şimdiden 11 dakika olmuşuz. Başarma hırsını mevki ve üne kavuşma arzusu, sağlanacak para ve onun getireceği güç olarak açıklıyor. Ki ben buna hiç katılmıyorum. Çünkü kendi adıma yine matematiğe başlarken ben hiçbir meslek beklentim yoktu, para beklentim yoktu, ünvan beklentim yoktu, ün beklentim yoktu. Sadece şey kafasındaydım. Bir fikir bulacağım ve insanlığın düşünce dünyasına armağan olacak falan gibi bir <laughs> kafadaydım. Hala da kendimi geçindirdiğim sürece işin içinde ün falan olmasa da olur yani. Ve sonra da şunu söylüyor Hardy Reis. Başkalarının mutluluğunun artmasına ya da acılarının hafiflemesine katkıda bulunmuş olmayı görmek hoş bir duygudur. Ancak siz o işi bu nedenlerle yapmamışsınızdır. O halde bir matematikçi, kimyacı, hatta bir fizyolog bana çalışmalarındaki gününün insanlığa yararlı olmak olduğunu söylerse ona inanmam. İnansam bile bundan dolayı onu daha saygıdeğer bulmam. Ona etken olan nedenler bu bahsettiklerimdir. Bunda da dürüst bir insanın utanması gereken bir şey yoktur. Ya bence bir insanın para kazanma isteğinde tabii ki de utanılacak bir şey yok. Mevki kazanma isteğinde de mevkisine bağlı olmak üzere utanılacak bir şey olmayabilir. Çünkü bazı mevkilere, neyse bu yorumun devamına kayyum atandı. <laughs> Demek istediğim, ahlakınızı koruduğunuz sürece ün, mevki falan isteyebilirsiniz ama ben bizzat bu tür şeyleri istemenin yolda bazı değerlerinizi yitirmenize sebep olabileceğine inandığım için bunların bir kısmının utanmayı gerektirebilecek tarafları olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında tabii ki utanılacak bir şey yok bunda. Öte yandan şöyle bir sorun da var. Başkalarının iyiliğini olduğunu düşünerek bir şey yapmanın verdiği tatmin de, belki bizim orada alıyor olduğumuz dopamin de birilerinin ünle alacağı dopamine özdeş olabilir ve bu açıdan belki gerçekten de birinin diğerine bir üstünlüğü olmayabilir. Ama alışılageldik bir ahlaki bakış açısından bakınca ikisi tabii ki de aynı görünmüyor. Bu yorumu yapmak istiyorum. Sonra yeni bir çeviri hatası var. Ekrana göstermemin sebebi şey değil. Okuyun ve görün değil. Ekrana göstermemin sebebi bir yerleri çarpılamışım ve altına yazı yazmışım. Onu göstermek istedim. Hardy bir sonraki bölümde matematikte kalıcı olmak durumundan bahsediyor. İşte birilerinin yaptığı matematiğin hala devam ettiğinden ama uygarlıkların artık yıkılmış olduğundan, dilin artık değiştiğinden ama artık Ama fikrin öyle değişmediğinden, hala matematik yapmada bir ölümsüzlük bulabildiğimizden bahsediyor ki bence bu ölümsüzlük <laughs> falan değil bu arada. Neyse tabii herkesin anlayışı farklı. Bu anlamda kendisi bir matematikçinin geleceğin ona haksızlık yapmasından korkmasına gerek olmadığını söylüyor. Bence bu doğru değil. Çünkü eğer hayatınızda yeterince şanssızsanız Cauchy gibi bir matematikçiye denk gelebilirsiniz ve Cauchy buluşlarınızın üzerine yatabilir ve hatırlanmayabilirsiniz. <laughs> Cauchy'ye rastgele bir şekilde sövmüş gibi görünüyorum ama bu sadece bir örnekti. Abel'i bu kadar yüceltenlerin, Galois'ı bu kadar yüceltenlerin kendilerinin Cauchy ile olan interaksiyonları hakkında biraz bir şeyler okuması güzel olabilir. Eğlenebilirsiniz. Yani drama sevenler için Galois ve Cauchy ikilisi çok eğlenceli olabilir. Tam bir drama değil ama acıklı hikaye. Sonra bu kalıcılıkla ilgili bahsederken şunu söylüyor. Matematikçi de olsanız hasbelkader şanssız olabilirsiniz yani. Ve sizden daha az önemli olan insanlar da bir anda sizin biyografinizde görünebilir veya belki de siz biyografinizde, sizin hakkınızda olması gereken bir biyografide hak ettiğiniz yeri bulamayabilirsiniz. Örnek olarak da Abel'in işini zorlaştıran mı aptallıklarıyla bilim tarihine geçmiş olan 5 Norveçli'den bahsediyor. Ve çeviri hatası da bu cümlede. Abel'in Life kitabından kendilerine yer edinmişlerdir diyor. Oysa bu cümlenin İngilizcesi böyle değil. İngilizcesinde gerçekten Abel's Life diyor ve Life'ı büyük harfle yazmış. Tabii Life'ı büyük harfle yazdığı için çevirmen Abel'in, yani matematikçi olan Abel'in Life diye bir kitabı olduğunu düşünmüş. Ama durum böyle değil. Aslında herhangi bir Abel biyografisinden bahsediyor. Abel'in öyle bir kitabı yok. Ben gerçekten merak ettim. Allah Allah, Abel'in Life diye bir kitabı vardı ve biz hiç duymamış mıyız diye düşündüm ama yok <laughs> yani. Ve şunu söylüyor bölümün sonunda. Matematikte ün sahibi olmak eğer yeterince paranız varsa en sağlam ve uzun vadeli yatırımlardan biridir. <laughs> Açıkçası yeterince paranın olması bu devirde çok zor. <laughs> Bu birincisi. <laughs> Bütün TA maaşını ev kirasını ödeyen biri olarak söylüyorum bunu. <laughs> İkincisi de sağlamlığından emin değilim. Çünkü hiç ismi hatırlanmayacak olan pek çok matematikçi var. Doktora unvanı alan kişilerin sayısına bakarsanız bunu görebilirsiniz. Çünkü doktora da gerçekten de bir şeyler bulmanız gerekiyor ki o bir doktora tezi olabilsin. Ve sonra siz bir şeyler bulduğunuz halde tarihe geçemiyorsunuz. Yani 2, 2, 4 muhtemelen hepimizin, benim en azından ve tanıdığım pek çok arkadaşımın da muhtemelen sonumuz bu olacak yani. Ama benim için bu acıklı bir şey değil ama. <laughs> İhtiyacı olan faydalansın yeter. 9. bölümde, bu arada 20 dakika olmuş ya. Şöyle yapalım, ben geri kalanını bir sonraki partta bahsedeyim. Çünkü benim aldığım notlar bir hayli devam ediyor. O zaman size hayattan ne istediğinizi doğru bulabildiğinizi ve bu isteğinizi <laughs> etik yollarla, yanlış olmayan isteğinizi, lütfen bunu da ekleyelim. Çünkü az önce böyle hırs üzerine verdiğim örneklerden anlaşıldığı üzere bir şeyleri istemek her zaman o şeyin olmasını temenni etmem <laughs> için yeterli değil. İşte o doğru olan isteğinizi, yanlış olmayan isteğinizi, doğruluk kavramını tartışabiliriz çünkü. <laughs> Etik yollarla mutlu olarak bununla huzur duyacağınız şekilde yerine getirebilmenizi temenni ediyorum.